Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Sihire inanır mısınız? Hayır mı? E peki o zaman o sihirbazlar nasıl denizin üstünde yürüyor, ikiye bölünüyor ve havada durabiliyorlar? Evet, tabii ki hepsinin birer sırrı var. İşte bugün sizlere en ünlü sihirbazlık gösterilerinin sırlarını açıklıyoruz. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. O zaman başlasın. Abra kadabra. 5 numara Uçan Kadın. Bu sihirbazlık gösterisi en meşhurlarından biridir. Kadın sihirbazın önündeki yere uzanır ve sihirbaz ilginç hareketler yaparak kadını havaya kaldırmaya başlar. Herkes çok şaşırır. Peki nasıl oluyor? İşin sırrı yerden yukarı doğru hareket eden bir mekanizmada. Bu sayede kadın havada uçuyor gibi gözükür ve mekanizmayı aşağı yukarı hareket ettiren düğmeler de sihirbazın hemen ayağının altında durur. Seyirciye bir mekanizma olmadığını kanıtlamak için ise kadının etrafından bir halka geçirilir. Onun taktiği ise ekrandaki gibidir. Yani sahnede olanlar sihir değil, sadece bir göz yanılmasıdır. 4 numara İkiye bölünen adam. Ünlü sihirbaz David Copperfield tarafından yapılan inanılmaz bir sihirbazlıktır. Herkesin gözü önünde büyük bir testere tarafından ikiye bölünür ama burnu bile kanamaz. Ölümsüz olmadığına göre bunun da bir sırrı var. Sahneye getirilen ve sihirbazın üstüne uzandığı masa iki kişinin sığabileceği şekilde tasarlanmıştır. Baş kısmına sihirbazın kendisi uzanır. Ayak kısmında ise masaya daha önceden gizlenmiş asistanı vardır. Ortası boş olan masa testere ile kesilir ama kimseye bir şey olmaz. 3 numara Boğazdan ip geçirme. Sıradaki sihirbazlık oldukça etkileyici. Bir yetenek yarışmasına katılan sihirbaz jüriyi şaşkına çeviriyor. Önce jüriye delikli nane şekerlerden ikram ediyor ve sonra kendisi de bir tane alıyor. Ardından kolyeyi boynuna takıyor, sanki onu boğazının içinden geçiriyor ve böylece yutmak üzere olduğu delikli nane kolyeye takılı bir şekilde geri çıkıyor. Tabii herkes şok. Çünkü nane de kolye de gerçek. İşin sırrı ise gösteri başlamadan önce yapılan hilede. Sihirbaz boynunu plastik makyaj malzemesiyle kaplıyor. Kolyeyi bastırınca da kolayca içine giriyor. Sonra elinde gizlediği naneyi tam o esnada kolyeye geçiriyor. Güzel numara değil mi?
2 numara, havada durma. Hayır hayır, uçan adam Sabri'den bahsetmiyoruz. Genellikle Avrupa sokak göstericilerinin sıkça yaptığı bir sihirbazlıktır bu. Etrafta havada uçarak oturan bir sürü sihirbaz görürsünüz. Hepsi otantik kıyafetler içinde meditasyon yapan alimler gibi gözükürler. Aslında sırları yine kullandıkları mekanizmada gizli. Burada 3 parçalı bir sistem vardır. Sihirbaz demir kolu bileğinden geçirerek kıyafeti giyer. Metal plakaya oturur ve tüm bu ağırlığı en alttaki metal tabaka dengeler. Ve işte karşınızda uçan adamlar. 1 numara, yarım adam. Alt bedenini eline almış yürüyen yarım bir adam görseniz ne yapardınız? Bu insanlar gibi çığlık atarak kaçardınız büyük ihtimalle. Bu işin sırrı tamamen giyilen kostümde yatıyor. Bileklere kadar giyilen pantolonun üst kısmında plastik bir manken var. Kostümü giyip bunu sağ tarafa doğru tutuyorsunuz ve biraz da yana doğru kıvrılarak yürüyorsunuz. Üzerinizdeki bol gömlek ise illüzyonu tamamlıyor. Bu şekilde sokakta yürüyüp insanları şaşırtabilirsiniz. Hepsi anlatınca ne kadar da basit değil mi? Şimdi size bir sihirbazlık sorusu. Bu parçalardan hangisi katlandığında bir küp olur? Cevabınızı yorumlarda yazın. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.